Bu ahlaksızlar her yerde varlar. Kendilerini allame, halkı ahmak olarak görürler. Aklında kim kimi ne kadar yükseltirse kendini o kadar küçültür. Kim kimi ne kadar alçaltırsa kendini o kadar yüceltir. Gerçekte ise insanlar üstün meziyetlerle ve zaaflarla yaratılmıştır. Herkesin zayıf ve üstün olduğu yönler olabilir. Ama insanların başarısını imkanları ile birlikte değerlendirmek gerekir. Başarıya giden yolda önemli. Sınav soruları çalınarak elde edilen başarı başarı değildir. Çalıntı servetle zenginlik meşru bir zenginlik değildir. Hani şu, dünyanın Bretton Woods büyüsü ile büyülenmiş yeşil kağıt ihracı ile en zengin ülkesi olan Amerika Birleşik Devletleri var ya. Oranın bir başkanı var. Adı Biden. Şu milli marşı Lady Gaga'ya okutan, evangelik ülkenin Katolik Cizvit tarikatından olduğunu söyleyen, Kelt İncil'i üzerine yemin eden, pedofilik satanist adam. Onun oğlu Hunter Biden babasının adını kendi telefonuna pedofili peder diye kaydetmiş. Habere bakar mısınız? Hunter Biden'ın telefonundaki fotoğraflar internete sızdırıldı. Sızdırılan veriler arasında baba ve oğlun yaşı küçük kız çocuklarıyla uygunsuz fotoğrafları, uyuşturucu madde ve silah kullanımıyla ilgili yazışmaları ve görüntüleri yer aldı. Ayrıca Hunter Biden'ın beş ayda eskortlara otuz bin dolar ödeme yaptığı ve ödemelerini sağlık harcaması olarak gösterdiği ortaya çıktı. Alın şu haberde Trump ile ilgili. Al birini vur ötekine. Trump'ın pedofili milyarder Jeffrey Epstein'a ait uçakla yedi kez seyahat ettiği ortaya çıktı. Trump'ın çocuk istismarı ve cinsel tacizden hüküm giyen pedofili milyarder Jeffrey Epstein'a ait Lolita Express özel uçağıyla yedi kez seyahat ettiğini gösteren belgeler yayınlandı. Uçuş kayıt belgelerine göre Trump, bin dokuz yüz doksan üç yılında dört kez, bin dokuz yüz doksan dört, bin dokuz yüz doksan beş ve bin dokuz yüz doksan yedi yıllarında ise birer kez uçakta seyahat etti. Seferlerin Trump ve Epstein'ın evlerinin bulunduğu Palm Beach'ten New York'e gerçekleştirildiği öğrenildi. Bu da Evangelik Cumhuriyetçisi. iki bin on dokuzda pedofili Jeffrey Epstein New York'ta tutulduğu cezaevinde intihar etmeden, yani on Ağustos'tan iki gün önce bir milyar dolara yakın serveti ile ilgili vasiyet imzalamış. Aralarında reşit olmayan kız çocuklarının da bulunduğu çok sayıda kişiye cinsel tacizde bulunmak ve seks amaçlı insan kaçakçılığı yapmakla suçlanan Amerikalı Epstein, hakkındaki kadın ticareti suçlamalarından yargılanmayı bekliyordu. Epstein'ın serveti, vasiyeti gereği adı açıklanmayan bir vakfa devredildi.
Anlayacağınız Amerikan adaleti, medyası, istihbaratı bu konuda da her zaman olduğu gibi temiz bir iş çıkartmış. Maxwell davası sürüyorken, Jeffrey Epstein beni on dört yaşımdayken Donald Trump'la tanıştırdı demişti. Epstein'ın sevgilisi Ghislaine Maxwell'in yargılandığı davada, mağdurlardan Jane'in, Trump ve Prens Andrew ve daha birçok ünlü ile ilgili iddiaları kamuoyuna bomba gibi düşmüştü. Epstein'ın satanist sapık sevgilisi Ghislaine Maxwell'in de susturulması gerekiyordu. İster misiniz kendileri için üs olarak kullanmak istedikleri ülkemizde de susturulması gereken birileri çıksın? Maxwell için önce Covid oldu dediler, sonra onun kaldığı hapishanede yangın çıktı ve o da öldü. Bu tür hikayelere ekranlarda çok rastlıyorsunuz. İzleyiciler de tempo tutuyor, heyecanlı oluyor diye. Bu işten garip bir keyif alanlar var. Pedofili mafyası aynı zamanda cinayet örgütü gibi. Demokrasilerde çare tükenmiyor. Pfizer'ın anlaşmalarının, V I P sahtekarı Epstein'ın dosyaları ile rüşvet ve yolsuzluk belgelerinin muhafaza altına alındığı New York'taki adli emanet arşivi esrarengiz bir şekilde yanmış, bitmiş, kül olmuş. O depoda aynı zamanda BioNTech belgeleri de varmış, onlar da yanmış. Belgeler nerede? Suya düştü. Su nerede? İnek içti. İnek nerede? Dağ kaçtı. Dağ nerede? Yandı bitti, kül oldu. Buyurun size bir yarasa hikayesi daha. Uyumak üzere ölüm uykusuna yatmış kalabalıklara hangi hikayeyi anlatırsanız anlatın, onlar size inanacaktır. Bu olanlar açıkça delilleri yok etmektir. Öyle ya on bir Eylül'de ikiz kulelere çarpan uçağın pilot kabinindeki teröristin cesedi ve uçak buharlaşırken, pasaportunu bulup teröristin kimliğini tespit edip yedi yüz milyar dolar Suudilere ceza kesilirken dünya ne yaptı? İnsanlar da bu yalana kandılar. Ay'a merdiven dayayacağız, asansör kuracağız deseler bu insanlar yine inanır. Hadi Mars'a taşınıyoruz, uzayı fethe çıkıyoruz. Amerikalılar yapıyorsa neden Suudiler yapmasın? Geçmişte bizde de birçok operasyon yapıldı ama hiçbirinin üstü tam örtülemedi. Suudiler, Kaşıkçı cinayetinin üstünü dolarla örttüler. Dolar. Lanet olası dolar bütün günahların üstünü örtmede en çok kullanılan örtücü. Zaten dolar konuşunca diplomasi de, siyaset de susuyor. Dolar aynı zamanda bir susturucudur. Melek Merkel'in gençlik yıllarında çıplaklar kampındaki kız arkadaşları ile fotoğrafı ya da Global Reset projesinin tepe isimlerinden Tanrı adayı, Dünya Ekonomi Forumu Başkanı Klaus Schwab'ın homo fotoğrafı, Mormonlar arasında yaygın on beş yaşında kızlarla harem kuran zenginlerin hayatı, Kamala Harris'in beyanları, birileri için özel hayat ve özgürlük sorunu. Bir zamanlar bizim medya şöyle haber yayınlıyordu.
Bilim insanları, Covid on dokuzun omikron varyantının oluşturduğu tehlikeyi anlamaya çalışırken İsrail'den olumlu bir haber geldi. İsrail Sağlık Bakanı Horojit, son altı ay içinde ikinci veya üçüncü doz BioNTech aşısı olan kişilerin yeni varyantın semptomatik hastalığına karşı yüksek bir oranda koruduğunu açıkladı. Bugüne gelince İsrail Sağlık Bakanlığı, aşı sonucu ölüm vakalarının patlamasıyla yargının konuyu incelemek için sözleşmeyi istemesi üzerine, Pfizer'la yapılan aşı anlaşmasının metnini bulamıyor. Bizim Sağlık Bakanlığı, daha doğrusu yasama, yürütme, yargı, meslek örgütleri, akademi, iş dünyası, sivil toplum kuruluşları, medya daha uyanmadı. Ne diyelim, uyusunlar da büyüsünler, ninni. Daha Viranşehir savcısı ile ilgili görevden alma kararını bile geri çekmediler. Alın size bir haber daha. Pfizer aşısını inceleyen Bağımsız Veri Güvenliği İzleme Kurulu üyesi Profesör Catherine Edwards, mahkemede Pfizer'ın ücretli danışmanı olduğunu, yani bağımsız olmadığını ve Pfizer için çalıştığını itiraf etti. Ne olacak şimdi? Acaba bizde aynı durumda kimler var? Bakalım onların arasında itiraf edecek Catherine kadar vicdan sahibi biri var mı? Susanlar korktukları için mi susuyorlar? Allah'tan korkmuyorlar mı? Ya da kimden korkuyorlar? Kol kırılır yen içinde kalır diye mi düşünüyorlar? Bunların kolları ya çolak kalacak ya da kangren olacak. Amirlere itaat ettiklerini söyleyenlere gelince, masiyette itaat yoktur. Gün gelir onları yakacak ateş sizi de yakar. Şeytan bizleri Allah, vatan, millet diye de aldatmasın. Aldatanlar gibi aldananlar da zavallıdır. Kendi menfaatleri için Allah'ın adını, biat, emre itaat gibi dini kavram ve müesseselerin içini boşaltarak insanları kendi zan, heva ve hevesleri yönünde kullanmaya kalkanların vay haline. Din ve devlet büyüklerini, kanaat önderlerini, ilah ve Rab edinmekten sakınalım. Kuşlar uyanmakta, bakalım insanlar ne zaman uyanacak? Selam ve dua ile.